Milgem beşinci gemisi İstanbul Fırkateyni için Karinaya Monteli Sonar Deniz Birimi projesi kapsamında yapılan geliştirme faaliyetleri tamamlandı. TÜBİTAK Marmara Araştırma Merkezi ile Aselsan'ın ortaklaşa yürüttüğü proje kapsamında sonar deniz biriminin geliştirilmesi, dizin yapınının hazırlanması ve test karakterizasyonu faaliyetleri tamamlandı. İstanbul Fırkateyni'nde kullanılacak olan ve Aselsan tarafından üretilen Fersah Karinaya Monteli D S H sonarı sistemi aktif pasif olarak orta frekans bandında çalışan bir sonar. Birincil görevi denizaltı savunma harbi ihtiyaçlarını sağlamak olan sistem, buna ek olarak mayın benzeri objelerden sakınma moduna da sahip. Sonar aktif modda denizaltı ve mayın benzeri objeler gibi sualtı tehditlerini, pasif modda ise denizaltı, su üstü gemisi ve torpido gibi sualtı tehditlerini tespit, analiz ve takip edebiliyor.